Merhaba sevgili çocuklar. Dersimiz matematik. Konumuz iki basamaklı sayılarda büyüklük ve küçüklük ilişkisi. İki basamaklı iki sayı karşılaştırırken önce onluklara bakıyoruz. Onluk sayısı büyük olan doğal sayı diğerinden büyüktür. Eğer onluk sayıları eşitse o zaman birlik sayısına bakıyoruz. Birlik sayısı büyük olan sayı diğerinden daha büyüktür. Şimdi burada örneklerimiz var. Örneklerimizi inceleyelim. elli üç ile otuz yedi sayılarını karşılaştıralım. Büyük sayıyı bulalım. Baktığımız zaman e, onlar basamağı farklı sayılar var. beş var, üç var. beş daha büyük olduğu için elli üç sayısı otuz yedi sayısından daha büyüktür. Onlukları farklı iki doğal sayıyı karşılaştırırken onluklarına bakılır. Onluk sayısı büyük olan doğal sayı diğerinden büyüktür. Öyleyse elli üç büyüktür otuz yediden ya da bunu sembolle gösterecek olursak elli üç büyüktür otuz yedi. Şu aradaki işaretimizin adı büyüktür işareti. yirmi beş ile yirmi sekiz sayılarını karşılaştıralım. Küçük sayıyı bulalım. Burada yirmi beş ile yirmi sekize baktığımız zaman onluk sayılarının aynı olduğunu görüyoruz. İkisinde de iki var. O zaman birliklere bakalım. Birlik sayısı sekiz olan sayımız daha büyüktür. Yani yirmi beş küçüktür yirmi sekizden. Onlukları eşit iki doğal sayı karşılaştırırken birliklerine bakılır. Birlik sayısı küçük olan sayı diğerinden küçüktür. Öyleyse yirmi beş küçüktür yirmi sekizden ya da yine sembolle göstermiş yirmi beş küçüktür işareti yirmi sekiz. Bu iki işareti ne anlama geldiğini unuttuğumuz zaman işaretin soluna hayali bir çizgi çiziyoruz ve neye benzediğine bakıyoruz. Bunun önüne bir hayali çizgi çizilmiş. Büyüktür işareti B harfine benziyor. Bu işaretin e, soluna bir hayali çizgi çizildiği zaman küçüktür işareti K harfine benziyor. E, küçüktür işaretinin köşeli ucu, köşeli ucu her zaman küçük sayıyı gösterir. İşaretin açık ucu, açık ucu her zaman büyük sayıyı gösterir. Şimdi konunun daha iyi anlaşılması için e, test sorularına geçelim. Birinci sorumuz, seçeneklerden hangisi yanlıştır? A. kırk üç kırk altıdan sonra gelir. kırk üç kırk altıdan önce geldiği için bu yanlış. yetmiş yetmiş dörtten önce gelir. Bu doğru. yirmi dört on altı ile otuz arasındadır. Evet, bu da doğru. Yanlış olanı soruyor. O yüzden doğru cevap A şıkkı. İkinci sorumuz, verilen sayıların en küçüğü ile en büyüğü hangi seçenekte verilmiştir? İki, sayıları karşılaştırırken önce onluklarına bakıyorduk. Onlukları aynıysa sonra birliklere bakıyorduk. Şu anda buradaki sayıların hepsinin onlukları farklı. O yüzden bakıyorum. Onluk sayısı en fazla olan altı, yani altmış iki. En az olan da yirmi altıdaki iki. En büyük sayımız altmış iki, küçük sayımız da yirmi altı. yirmi altı ile altmış iki. Doğru cevap B şıkkı. Üçüncü sorumuz, hangi seçenekte sayılar büyükten küçüğe veya küçükten büyüğe doğru sıralanmıştır? A şıkkına bakıyoruz. kırk üç küçüktür elli, küçüktür altmış bir, küçüktür yetmiş üç. Bu doğru.
E, B şıkkı yetmiş büyüktür on yedi, küçüktür yirmi sekiz, küçüktür otuz dokuz. Bu değil, sıralı değil. C'ye bakıyoruz. otuz küçüktür altmış yedi, altmış yedi büyüktür elli üç, elli üç küçüktür seksen iki. Bu da karışık. O yüzden doğru cevap A şıkkı. Dördüncü sorumuz. Verilen sayılar hangi seçenekte küçükten büyüğe veya büyükten küçüğe doğru sıralanmıştır? Sayılarımıza bakıyoruz. doksan iki, otuz dört, seksen, kırk üç. Hepsinin onlar basamağı birbirinden farklı olduğuna göre sıralaması kolay. Büyükten küçüğe sıralayacak olursak birinci sayımız doksan iki, ikincisi seksen, üçüncüsü kırk üç, dördüncüsü de otuz dört. Eğer büyükten küçüğe sıralanırsak doksan ikiden başlamamız lazım. Küçükten büyüğe doğru sıralarsak da otuz dörtten başlamamız gerekiyor. A'ya bakıyoruz otuz dört ama seksene geçmiş, bu yanlış. B'ye bakıyoruz kırk üç ile başlamış. Zaten kırk üç ne en büyük ne de en küçük. Bunu da geçtik. C şıkkına bakıyoruz doksan iki, evet en büyük sayımız doksan iki idi. Sonra seksendi, evet kırk üçtü, otuz dörttü. Doğru cevap C şıkkı. Büyükten küçüğe doğru sayıları sıralamış. Beşinci soruya bakıyoruz. Verilen sayılardan hangileri yirmi ile altmış arasındadır? Evet, yirmi yedi arasındadır. kırk sekiz arasındadır. on altı değil, otuz iki arasındadır. elli arasındadır. Evet, yirmi yedi, otuz iki, kırk sekiz, elli. yirmi yedi, otuz iki, kırk sekiz, elli. Evet, doğru cevap A şıkkı. Gelelim altıncı sorumuza. Verilen sayıların en küçüğü hangisidir? yetmiş bir, doksan iki, altmış dokuz. üç sayımızın da onlar basamağı ayrı olduğu için onlar basamağı en küçük olan sayı en küçüktür. Onlar basamağı en küçük sayı olan altmış dokuz yani altı. O yüzden doğru cevabımız A şıkkı altmış dokuz. Yedinci soru. Karşılıklı olarak verilen sayılardan büyük olanı işaretleyelim. Oluşan şablon hangi seçenektedir? Evet, on dört ile yirmi karşılaştırırsak yirmi büyük. kırk dokuz ile elli biri karşılaştırırsak elli bir büyük. otuz altı ile otuz ikiyi karşılaştırırsak ikisinin de onlar basamağı aynı olduğu için birler basamağına bakıyoruz. Birler basamağı altı daha büyük olduğu için bu büyük. Evet, iki boyalı burada, bir tane burada. Bakıyoruz A şıkkı iki ve evet, doğru cevap A şıkkı. Gelelim e, sekizinci soruya. sekizinci soruda verilen sayılar hangi seçenekte küçükten büyüğe sıralanmıştır? Küçükten büyüğe. E, sayılara bakıyorum. Sayıların hepsinin onlar basamağı birbirinden farklı olduğu için içlerinden en küçüğü küçükten büyüğe dediği için en küçüğe bakıyorum. yirmi yedi, bir yirmi yedi, sonra otuz dokuz, sonra kırk iki, en sonunda doksan. yirmi yedi, otuz dokuz, kırk iki, yirmi yedi, otuz dokuz, kırk iki, doksan. Evet, küçükten büyüğe doğru sıralamış. Doğru cevap A şıkkı. Dokuzuncu soru, seçeneklerden hangisi yanlıştır?
A iki onluk dört birlik yani yirmi dört. üç onluk bir birlikten küçüktür. üç onluk bir birlik otuz bir. Evet, yirmi dört otuz birden küçüktür. Doğru. sekiz birlik üç onluk. Bu da ne diyor? otuz sekiz. yedi onluk üç birlikten büyüktür. yedi onluk üç birlik yetmiş üç. otuz sekiz yetmiş üçten büyük olmadığı için bu yanlış. beş onluk iki birlik elli iki. üç onluk dokuz birlik otuz dokuz. elli iki otuz dokuzdan büyüktür. Evet, bu da doğru. Yanlış olan B şıkkı. Doğru cevap B şıkkı. onuncu sorumuz. Görselle ilgili hangisi yanlıştır? Ee, önce kaç sayı kaç olduklarını yazalım. on, iki tane onluğumuz var. iki tane de birliğimiz var. yirmi iki. Bir onluk iki, dört, altı, sekiz birlik var. on sekiz. Burada da üç tane onluk, bir tane de birlik var. otuz bir. Sayıları yazdık. Şimdi üçgen kareden büyüktür. Üçgen yirmi iki kareden büyüktür. Bu yanlış. İkinciye bakıyoruz. Daire üçgenden küçüktür. Daire üçgenden küçüktür. Evet, çünkü on sekiz yirmi ikiden küçüktür. Bu doğru. En sona bakıyoruz C'ye. Kare daireden büyüktür. Kare daireden büyüktür. Evet, otuz bir on sekizden büyüktür. Bu da doğru. Evet, yanlış olan A şıkkı. O yüzden doğru cevabımız A şıkkı. on birinci sorumuza gelelim. Verilen seçeneklerden hangisi doğrudur? İlk önce abaküslerde kaçar sayılar olduklarına bakalım. Ee, birler basamağı, onlar basamağını sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Burayı sayıyorum iki, bu elli iki. Burada iki tane var. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı var. yirmi altı. Ee, burada bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Bu sayımız da kırk dört. Evet, şimdi bakalım e, hangisi doğrudur diyor. E, yıldız çiçekten küçüktür. Yıldız elli iki çiçekten küçüktür. Bu yanlış. Büyüktür çünkü. E, kare yıldızdan büyüktür. Kare kırk dört yıldızdan büyüktür. Hayır, küçüktür. Bu da yanlış. En son kare e, çiçekten büyüktür. Kareye bakalım. E, kırk dört, çiçek yirmi altı büyüktür. Evet, doğru olan bu. Kare, kare çiçekten büyüktür. kırk dört yirmi altıdan büyüktür. Doğru cevap C şıkkı. on ikinci soru, hangi seçenekte verilen sayılarda sayılardan en büyüğü yanlış işaretlenmiştir? A şıkkında yetmiş iki, altmış üç, otuz sekiz, doksan var. Bunlar içerisinde en büyük doksan doğru işaretlenmiş. doksan iki, on dokuz, otuz, altmış yedi. Evet, bunların içerisinde de en büyük doksan iki, doksan iki işaretlenmiş. kırk dokuz, elli bir, on dokuz, otuz iki. Burada yanlış sayı işaretlenmiş. Çünkü en büyük sayı burada elli bir ama kırk dokuz işaretlenmiş. O yüzden doğru cevabımız C şıkkı. Şimdi ikinci testimize geçiyoruz.
İkinci testimiz, ikinci testin birinci sorusu otuz altı nokta nokta yirmi sekiz nokta nokta otuz. Yukarıda sayıların arasına sırasıyla hangi kelimeler yazılmalıdır? otuz altı büyüktür yirmi sekizden, yirmi sekiz küçüktür otuzdan. O yüzden büyüktür küçüktür yazılması gerekiyor. Doğru cevap C şıkkı. İkinci soru, yukarıdaki sayılar hangi seçenekte küçükten büyüğe doğru sıralanmıştır? Küçükten. Evet, bakıyoruz. E, iki tanesinin onlar basamağı aynı, diğer ikisinin farklı. O yüzden en küçük kırk dört ile kırk dokuza bakıyoruz. İkisinin onlar basamağı aynı olduğu için birler basamağına bakıyoruz. Burada dokuz var, burada dört var. Küçük olan o yüzden dört olan kırk dört küçük. Sonra kırk dokuz, sonra elli yedi, en büyük de altmış üç, dördüncü oluyor. kırk dört, kırk dokuz, kırk dört, kırk dokuz, elli yedi, altmış üç. Evet, küçükten büyüğe doğru sıralama A şıkkında. üç kare sayısı otuz altı sayısından sonra geldiğine göre kutu içine hangi sayı yazılamaz? Evet, buraya hangi sayı yazılamaz? E, sekiz yazılır çünkü otuz sekiz sayısı otuz altı sayısından sonra gelir. yedi yazılır çünkü otuz yedi sayısı otuz altı sayısından sonra gelir. Ama dört yazılamaz çünkü otuz dört sayısı otuz altı sayısından sonra değil önce geliyor. O yüzden doğru cevabımız C şıkkı. Dördüncü ve beşinci soruları yukarıdaki görselden yararlanarak cevaplayınız. Dördüncü, oyuncakçı dükkanında hangi oyuncak en pahalıdır? Evet, bakıyoruz, en pahalı oyuncağımız hangisi? Ee, evet, kırk lirayla robot. Yani doğru cevap B şıkkı. Ee, beşinci soru, oyuncak dükkanındaki en ucuz oyuncak hangisidir? Evet, yine bakıyoruz. En küçük sayı hangisi? on dokuz. O yüzden de en ucuz oyuncağımız top. Doğru cevap A şıkkı. Altıncı soru. Ee, Neşe diyor ki ben bir haftada yetmiş altı soru çözdüm. Ecrin diyor ben bir haftada altmış sekiz soru çözdüm. Ece diyor ben bir haftada seksen soru çözdüm. Yukarıdaki öğrencilerden en az ve en çok soru çözen öğrenci eşleştirmesi hangi seçenekte doğru verilmiştir? En az ve en çok. En az bakıyoruz. Ee, üçünün de onlar basamağı farklı olduğu için e, en az en küçük olan sayıdır. altmış sekiz, yani Ecrin. En az Ecrin, en çok da Ece. Ecrin, Ece. Doğru cevap C şıkkı. Ee, Sena her gün evden okula gelene kadar gördüğü kuşların sayılarını aşağıdaki gibi not almıştır. Pazartesi on dört, Salı on dokuz, Çarşamba yirmi üç, Perşembe on dört, Cuma on bir. yedi, sekiz ve dokuzuncu soruları yukarıdaki bilgilere göre cevaplayınız. Sena en çok ve en az hangi günlerde kuş görmüştür? En çok ve en az sayılara baktığımız zaman en çok yirmi üç var, yani çarşamba, en az da cuma on bir var. Çarşamba, cuma, çarşamba, cuma B şıkkı.
Gelelim sekizinci soruya. Sena hangi günlerde eşit sayıda kuş görmüştür? Aynı sayılar nerede var? Bir pazartesi on dört, bir de perşembe on dört. Pazartesi, perşembe. Pazartesi, perşembe A şıkkında yer alıyor. Gelelim son sorumuza. Sena en fazla hangi günlerde kuş görmüştür? Evet, bakıyoruz en fazla önce çarşamba, sonra da salı. Çarşamba, salı. Çarşamba, salı. Evet, salı, çarşamba B şıkkı doğru cevap. Sorularımız burada bitmiştir. Hoşça kalın.